Diabetes mellitus veya şeker hastalığı olarak bilinen hastalık ülkemizde çok yaygın görülen bir hastalık. Tüm Türkiye'de yüzde on üç nokta yedi ortalama olarak son araştırmada bulunmuştu. Daha da sık görülen bölge bölge değişiyor yerler var. Tabii şeker hastalığı olan kişilerde biz bir takım problemlerle karşılaşıyoruz, e, yaşamları boyunca. E, bunlardan ön-, en önemlilerinden bir tanesi de bu hastaların ayaklarında gelişen yaralar. Bu özellikle ayak yaralarının oluşumunu engellemede kişiye uygun, kendi ayak yapılarına uygun ayakkabı giymelerinin sağlanması. Bunu tavsiye ediyoruz tabii. Tabii, e, e, buna yakın ayak yapılarına uygun ayakkabı, e, bulabilme şansları her zaman olmuyor hastaların. Ayak yapılarında da değişiklik var. Ayak şekillerinde de değişiklik olabilir. Kendilerine özel de ayakkabı yapmak gerekebilir. İşte bu probleme çözüm bulabilmek için bir takım çalışmalar yaptık. Hastanemizde bir ayak sağlığı ünitesi, podoloji ünitesi kurduk. Tüm diyabetli hastaları bu üniteden geçirip ayak bakımını öğretiyoruz. Ayak yaraları çok daha büyümeden, tırnak batması gibi, e, e, nasır oluşumu gibi bunların erken tedavisi ve gerekiyorsa da işte, e, ayak basınç alanlarını da tespit edip yürüme analiziyle kendilerine uygun ayak, e, e, kal-, e, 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 şekillerine uygun ayakkabı yapımını sağlamaya çalışıyoruz.
Ee, sağlık kısmını, tıp kısmını Ersin Hocam gerekli bilgilerin literatür çalışmasını yapıp bize verdi. Yani ayak nasıl olacak, ayak yapısı nasıl olacak, ona uygun kalıp nasıl yapılacak? Ee, bu tür temel bilgileri biz Ersin Hocamızdan aldık. Biz de kendi bünyemizde ayakkabıyla ilgili teknik bir e, teknik bilgilerle birleştirerek e, ayakkabının iç kalıbını oluşturduk diyabet hastaları için. Daha sonra e, bizim moda bölümündeki hocalarımız e, model tasarımlarına çalıştılar ve o modeller üzerinde e, üretimlerimize başladık. Üretimlerimizi Gaziantep Üniversitesi Naci Topçuoğlu Meslek Yüksekokulumuzun ayakkabı atölyesinde yapıyoruz. E, atölyemizde öğrencilerimiz e, çalışıyor ve bu ürünleri e, ortaya çıkardık beraberce.